Bugün sizlerle birlikte Mini World serisine başlıyoruz. Yanımda Barış var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Geçen videolardan hatırlıyorsunuzdur. Bugün Mini World serisine başladık. Mini World birinci bölüm. İlk önce envanterden kıyafetleri donanalım.
Tamam.
Minecraft'a benzeyen bir oyun.
Koyun.
En başta ağaç kırarak başlıyoruz.
Koyun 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 koyun.
Normal. Başlangıçta size tahta kazma ve tahta balta veriyor. Meşale bir de ekmek veriyor.
Bir de şey veriyor. Taş çapa.
Bana vermedi.
Taş kazma. Bana veriyor. Her ay. Kanka ben niye bu kuzuyu kesemiyorum?
Ben kestim.
Benim önümde kuzu var mı?
<laughs> Bilmiyorum. Kanka kaç tane yünün var üzerinde? Ben bir tane yün aldım. Bir tane de senin için öldürdüm. Sen kanka bol bol ağaç öldür.
Ben de öyle. Ben de.
Ağaç yık.
Ağaç mı öldüreyim?
Ağaç yık.
What the hell? Ama bende oyun kasıyor. Neden ama?
Birazdan geçer. Ben biraz daha biraz daha ağaç kırayım arkadaşlar.
Koyun öldürdüm üstüme şey gelmedi. Koyun öldürdüm üstüme yün gelmedi.
İlk günlük e, crafting table, fırın ve kafamızı sokabileceğimiz küçük bir barınak yapalım.
Beşinci. Kanka ben beş yıldız oldum.
Şimdi e, üstünde kaç tane odun var? Ben çeviriyorum bir dakika. Tamam. otuz iki tane lazım. Bir crafting table yapayım. Allah. Arkadaşlar şuradan biraz taş kasacağım. Taş malzemeler için. Bir, iki,
Ben taşıyorum şu an. Sana ben topluyorum odunları.
üç. Tamam. Şimdilik bir tane taş şey yapacağım. Çok yavaş kırıyor çünkü.
Eren.
Efendim.
Trolleme challenge yapayım mı sana?
Hayır, videodayız.
Şey akşam yapayım mı abi?
Videodayız. He, anladım anladım anladım. Akşam yap.
Oldu bile.
Lan ya daha yatak yapmadık. Sabah yap.
Akşam oldu. Kanka bitti. Bitti mi? <laughs> Abi.
Arkadaşlar oyunda e, gece gündüz havai fişeği varmış. Var işte onu yaptı. Geceyken gündüz oluyor, gündüzken gece.
Kanka şaka yapıyorum. Bir tane daha var. Onu da kullandım.
Kullan.
Ya temelli gece olmasın. Temelli gece oldu. Şey yap.
Dur yatak yapacağım bekle.
Taş malzeme için taş top.
Kanka yatak için ne istiyordu? Çubuk mu?
Odun, çubuk, bir tane de yün.
Heh, tamam. Ben bir tane yaptım, sana da yapayım mı?
Yap. Ben de kas.
Yaptım. Bir sandık. Al. Al sandık.
Kanka bende donan yok.
Attım crafting Table'ın yanına bak. Crafting table'ın yanına bak. Kaç defa söyleyeyim? Aldın mı crafting table'ın yanından?
Aldım. Ben yatağa koydum yattım.
Kanka kanka ben hmm,
Gündüz uyuyamazsın diyor lan bana.
kan gündüz olmuş. Hava havanın işiyle uğraşmayacaksınız oğlum.
Aa, aa. Aha. Aha. Et.
Şimdi arkadaşlar bir tane taş balta,
Et buldum. Et. Et buldum.
bir tane kazma, bir tane kürek,
Bana mızrak yapıversene.
dur. Bir tane çapa ve bir tane de mızrak.
Mızrak yapı.
Bunu buraya, bunu buraya. Normal Minecraft sıralama stili yapıyorum arkadaşlar.
Kendi mızrakımı kendim.
Evet arkadaşlar, küçük bir sorun çıktı. Çözdüm, hemen geldim. Videoyu durdurdum. Şunları alıp Barış'la kendimize yerleşik bir hayata geçmek için yer yer keşfetmeye gideceğiz.
Kanka gel getirsene onları, kır getirsene.
Evet Barış, neredesin? Keşfe çıkalım biz seninle.
Yukarıdayım gel. Gel çöle gidelim. Çölde bir tane köylü vardı. Onun evi oluyordu. Onun evine yerleşelim gel.
Heh, buldum arkadaşlar.
Oğlum neredesin lan sen?
Evet, çöle giremiyoruz.
Şimdi çöle gidelim arkadaşlar. Ama bu çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunu bulursanız kesinlikle kırın. Evde tavuk beslemenize yarıyor. Tavuklardan şey çıkartıyor. Hmm, yumurta. Kaktüs buldum ben Barış. Sen de kaktüs topla. Şeker kamışını da alayım. Evde çoğaltırım ben bunu. Şu ee, kanka köylünün evi var burada.
Yemin et buldun mu?
Buldum. Lanetli yer. Oğlum şurada işte. Dur bunları kırayım gideceğim. Bak şurada. Gidiyorum hatta şu an. Arkadaşlar çöllerde böyle küçük küçük yerler olabiliyor. Neredeydi bunun girişi? Girişi göremiyorum. Demek ki köylünün evi değilmiş.
O köylünün evi değil.
Aa, iki tane sakız çıktı. Sakız uçuruyor bu arada arkadaşlar. Şu kutuları.
O bana da onu, onun sakızı veren yumurtası çıktı lan.
Ana hala sakız çıkıyor.
Bana ip çıktı.
Bence biz yerleşik hayatımızı yapacağımız yeri belirleyelim. Şu ormanlık güzelmiş ya. Şu tepeyi ben temizlerim. Tepeye yaparız. Hmm, ne yapalım ne yapalım. Şu tepeyi temizlemeye başlayalım şimdiden. Barış sen de odun topla istersen. Beyaz odundan ev daha güzel yapılıyor. Sen beyaz odun topla ev için. Ben de yeri ayarlayayım.
Kanka kahverengi odundan da kırsana. Ben modern eşyalar yapabiliyordum ya.
Tamam. Ben evin yerini düzleştireyim biraz toprakla. Şurayı hmm,
Karnım acıkmış.
biraz toprak toplayayım.
Nam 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 nam.
Sakız mı yiyorsun?
Piftek yiyorum.
Biftek.
Ananı çukura düştüm.
Arkadaşlar bu oyunu
Çukura düştüm.
Play Store'dan da indirebilirsiniz. Burası böyle merdiven olur kanka. Bak tam şu seviyeden yükselt düzleştireceğim. Şöyle. Bir odunla sınırını çizsem mi, çizmesem mi? Topladığım odunları şey yapayım. Cam için kum da topla sen gelirken. Kumla kıracağım. Kumla kıracağım demişim. Kürekle kırınca daha hızlı kırılıyor. Elle kırma.
Aynı bloğu on defa kırdım.
Sonradan gelir, merak etme. Bug vardır. Hmm, şimdi evin girişi bu taraftan olacağına göre şu ağaç kesin yıkılacak. Şu ağacı yıkalım. Sonra temizlemeye başlayalım. Tamamdır. Sınırı çiziyorum. Buradan. Burası eni olacak. Şöyle. En bu kadar yeter. Şöyle. Buradan böyle geleceğiz. Bura. Bura. Ve bura. Sonra buradan böyle geleceğiz. Araları dolduracağım, merak etmeyin. Eşit mi? Biraz daha. Ya şu ağaç kesilecek ya. Ağacı da kestim.
Tamam. Arkadaşlar Barış'ta küçük bir hata oldu herhalde. İnternette bir sıkıntı var. Bu bölümde çok fazla göremeyeceğiniz herhalde. Ya düzelirse birazdan görebilirsiniz. Bir sonraki bölümde internet sıkıntısını düzeltip gelecekmiş. Normalden konuştuk onunla çünkü. Allah. Buradan tam böyle herhalde doğru mu? Doğru mu? Evet. Doğru. Şunu da çevireyim. Bir tane yeterli. Evet arkadaşlar, sınırımız bu. Buradan böyle. Sınır bu. Buradan aşağıya merdiven yapacağım. Gerisi kolay. Şu ağaçlar da erisin. E, zemini odundan yapmayı düşünüyorum. Bu bölüm sadece planlarımızı yapalım. Zemini odundan yapacağım. Duvarları beyazdan yapacağız. Camlı bir ev olacak bu. Kenarlarda pencere yapacağız. Girişimiz şöyle şaşalı olsun. Şunu kıracağım. İki giriş olacak. Bu böyle olacak. Buradan merdiveni yapmaya başlayalım. Ama ilk önce benim biraz toprak toplamam lazım. Evet arkadaşlar, planlarımız bu, bu bölümlük. Buraya ev yapacağız. Merdivenden ineceğiz. Şu suyun kenarına tarla yaparız. Sonra da e, diğer gelişmeleri diğer bölümlerde göreceksiniz. Bu bölümlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.